Kapatmışlar. E şimdi böyle bir şey olabilir mi? Bunun adı diktatörlük değil değildir ya. Bir bakın Allah aşkına ya. Şuraya bir bakın ya. Bütün ekranlar. E ne olacak? CHP kime konuşacak kardeşim? 15 dakika önce ana muhalefet lideri konuşmadı mı çocuklar ya? Rica ediyorum siz de bir bakın ya. Kaç kanal? Kazanan Sayın Başbakan 3 saat konuşsa 3 saat canlı yayın olacak. Rica ediyorum siz de, hepinizi çok seviyorum. Bundan sonra bütün ilişkilerimizi gözden geçirmemiz lazım. Yapacak bir şey yok. Size de yazık günah ya. Saatlerce geliyorsunuz, zahmet ediyorsunuz, oturuyorsunuz. Buyur arkadaşım. Buyur. Ne konuşacak şimdi bu at yarışı spikeri? Ne konuşacak kardeşim ya? İşin mağdur tarafı var, ana muhalefeti var. Ana muhalefetin ne söyleyeceğinin bir önemi yok mu çocuklar ya? 4 milyon, 4,5 milyon gazete satılıyor. 4,5 milyon satılan gazetenin 3 milyonunu CHP'li seçmen okuyor. Biz bunu bilmez mi? Ama bütün bu baskıya rağmen biliyoruz bir ceberrut bir baskı var. Şimdi bakın 15 dakika önce ana muhalefet lideri konuşuyor. Türkiye'nin önemli sorunları var onlarla ilgili. Bir tek televizyon canlı yayın vermiyor. Kısaca Samanyolu teşekkür ediyorum. Biraz da Sky vermiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ne bu ya? Ne bu Allah aşkına ya? Elinizi biraz vicdanınıza koyun. Hayır şunu derseniz hiç itirazım yok. Arkadaş biz CHP'yi kapattık. Biz de sizi çağırmamış oluruz. Yapmayın bunu ya. Sözüm elbette size değildir. Ama ilişkiler bu boyutta gidecekse Cumhuriyet Halk Partisi olarak bundan sonra televizyon gazetelerde çağırmayacağız. Ayıp ya.
Kudur, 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 kudur. Mariyi kafanı, Mariyi belini, Mariyi kendini kudur, kudur. Mariyi kafanı, Mariyi belini, Mariyi kendini kudur, kudur. Deli misin, nesin sen? Abi deli misin, nesin sen? Allah'ını seversen aman, Allah'ını seversen.
Şaşırma ben geldim, aklıma sen geldin. Fazla kalmam gideceğim ve bu yazdığım son derdim. Yalanlı sözlerim ve seviyorum ekin derdin. Aşkı bana anlatmayın, ben kaç tane folyo deldim. Yeter be bıktım ben, söylesene nesin sen? Hasiktir oradan gavat, yaş aktı gözlerimden. Çaresizce bekledim ve sıkıldım özleminden. Sözlerimden Beni yandı yürek derinden. Çare gelmez elimden ve bu satırlar ekinden. Birazdan uyurum bak rüyama kesin gel. Yordu beni bu özlemin, anlasana sesimden. Bu kalbe gireceksen bak aşkını peşin ver. Limanda terk edilmiş oysa vardı hayaller. Bu duman başka duman, tek kapakta pert eder. Gözlerinde saklıyorum ben de boldur dert keder. Farkına fark attım, belki bir gün fark eder.